Aklına gelip ararsan, halım hatırım sorarsan. Aklına gelip ararsan, halım hatırım sorarsan. Yıkılmış bir köşedeyim, paramparça bir haldayım. Yıkılmış bir köşedeyim, paramparça bir haldayım. Hadi var git sen yoluna, bir çirkin girmiş koluna. Hadi var git sen yoluna, bir çirkin girmiş koluna. Senin derdin benden beter, uğraşma benle boşuna. Senin derdin benden beter, uğraşma benle boşuna. Bir yanımda rakı şarap, yıkılmış her yanım harap. Bir yanımda rakı şarap, yıkılmış her yanım harap. Şanssızlıklar benden taraf, gecem gündüzlerim araf. Gecem gündüzlerim araf. Şanssızlıklar benden taraf, gecem gündüzlerim araf. Gecem gündüzlerim araf. Hadi var git sen yoluna, bir çirkin girmiş koluna. Hadi var git sen yoluna, bir çirkin girmiş koluna. Senin derdin benden beter, uğraşma benle boşuna. Hadi var git sen yoluna, bir çirkin girmiş koluna. Senin derdin benden beter, uğraşma benle boşuna.